Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zahmetsizce hazırlayabileceğiniz bir borcam dolusu harika bir tatlı tarifim var. Daha önce bu şekilde denemediğinizi düşünüyorum ve tarifi tam uyarak denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Lezzetine doyum olmayan bir borcam dolusu hazırlayabileceğiniz çok kolay fakat çok lezzetli bir tatlı oldu. Çikolata severlerin de bayılacağı harika bir tatlı tarifi. Hemen tatlımın yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak kek kısmımızı hazırlıyoruz. Bunun için uygun bir karıştırma kabımın içerisine dört adet orta büyüklükteki yumurtamı ve bir su bardağı toz şekerimi alıyorum. Mikser yardımı ile yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bu aşama önemli arkadaşlar. Şekeriniz tamamen eriyene kadar güzelce çırpmalısınız. Bu aşamaya gelene kadar çırptım. Bu aşamadan sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı sütümü ekliyorum ve çok az bir miktar daha çırpmaya devam ediyorum. Tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitre, klasik herkesin evinde olan su bardağı. Artık kuru malzemelerimi ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ve unumu ekliyorum. İlk etapta bir buçuk su bardağı unumu eleyerek içerisine ekledim ve çırpmaya başladım. Daha sonra kontrollü bir şekilde ekleyerek kek hamurumun kıvamını ayarladım. Kullanmış olduğumuz unun miktarında değişiklik olabilir. Bunun için sizlere de kontrollü eklemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kuru malzemelerinizi ekledikten sonra mikserinizin en düşük devrinde çırpmanızı tavsiye ederim. Yumurtalarımızın havası sönmesin. Tarif için toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Son aşamadaki kıvamını da sizlerle paylaşacağım. Hazırlamış olduğum kek hamurumun son aşamadaki kıvamı bu şekilde. Tatlımı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamın alt kısmını yaklaşık bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı veya margarinle güzel bir şekilde yağlayalım. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz yağlamak için. Daha sonra hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini borcamın içerisine alıyorum. Her yere eşit miktarda dağılmasını sağlıyorum ve pişerken daha düzgün kabarması için tezgahıma birkaç kez vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırınımda kontrollü olarak pişiriyorum. Kekim pişti ve fırınımdan çıktı. Kekimi ıslatmak için sütlü sosumu hazırlıyorum. Bir su bardağı soğuk sütümün içerisine bir yemek kaşığı granül kahvemi ekleyip karıştırdım. Kahve sevmeyenler bu aşamada sade süt veya çikolatalı süt ile de ıslatabilirsiniz. Ben kahveli süt ile ıslatmayı tercih ettim. Sütünü daha iyi çekmesi için kürdan yardımı ile kekime delikler açıyorum. Gördüğünüz gibi kekim de çok güzel pişti ve kabardı.
Bu arada kekim soğudu arkadaşlar. Soğuk keke soğuk süt döktüm. Ilık olsa da kekiniz sosunuzu dökebilirsiniz. Hazırlamış olduğum sosumun hepsini kekimin üzerine döküyorum. Çok güzel bir şekilde çekiyor arkadaşlar. Sütümü kekimi ıslatmak için kullanmış olduğum süt miktarı iki yüz elli mililitre. Kekim sütünü çekerken ben de tavuk göğsü tatlımı hazırlıyorum. Uygun bir tenceremin içerisine yüz yirmi gram tereyağı veya margarinimizi alıp yakmadan güzelce eritelim. Eridikten sonra içerisine bir su bardağı unumuzu ekleyelim ve unumuzun kokusu çıkana kadar orta ateşte yakmadan kavuralım. Sürekli karıştıralım ki dibi tutmasın ve yanmasın. Unumu güzel bir şekilde kavuruyorum. Kokusu çıktıktan sonra içerisine bir litre soğuk sütümü ekliyorum. Hızlı bir şekilde ekledikten sonra hızlı bir şekilde de çırpmaya başlıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Şekerimizi kaynama noktasına geldiğinde ekliyoruz. Kaynama noktasına geldikten sonra da bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Kaynadıktan sonra altını kıstım. bir iki dakika kaynattım ve kapattım. İçerisine bir paket şekerli vanilin ekliyorum ve mikser yardımıyla bir miktar çırpıyorum. Çırpmadan da hazırlayabilirsiniz. Daha sakızımsı bir kıvamı oluyor bu şekilde çırptığınızda. Hem de ilk sıcaklığı çıkmış oluyor. Bu şekilde çırpıyorum. Kekimin üzerine hazırlamış olduğum tavuk göğsü tatlımı döküyorum. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Kıvamı gerçekten harika oldu. Her yerine eşit miktarda dağıtıyorum. Spatula yardımı ile de üst kısmını güzel bir şekilde düzeltiyorum. Her yerine dağıtıp güzelce düzeltelim. Daha sonra bir kenara alalım ve üst kısmı için ganajımızı hazırlamaya geçelim. Üst kısmı için ben süt kreması ile ganaj hazırladım. İsterseniz ev yapımı çikolata sosu, isterseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Üst kısmı için de bir paket sıvı krema kullanıyorum. Kremamı cezvemin içerisine alıyorum ve kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyorum. Kaynama noktasına geldiğinde içerisine bir paket sütlü çikolata ekliyorum. Bitter çikolata veya beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Çikolatam eriyene kadar karıştırıyorum. Kaynama noktasından sonra ocağımın altını kapattım. Güzel bir şekilde çikolatamız eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra ganajımı ocağımın üzerinden alıyorum. Ilık oluyor zaten arkadaşlar. Bu şekilde tatlımın üzerine gezdiriyorum. Dediğim gibi çikolata sosu da hazırlayabilirsiniz.
Tatlımın her yerini güzelce gezdirdim. Spatula ile de ganajımı her yere eşit miktarda yayıp düzeltiyorum. Daha sonra tatlımın ılıdığından veya soğuduğundan emin olduktan sonra tatlımı buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında en az iki saat kadar tatlımı dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa tatlınızı bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Tatlımın bütün aşamalarını tamamlayıp buzdolabına koyuyorum. Gerçekten hazırlaması çok kolay. Herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği bir tatlı oldu. Tatlımı buzdolabında dinlendirdim ve buzdolabından çıkartıyorum. Buzdolabından çıkarttıktan sonra ilk olarak dilimleme aşamasına geçiyorum. Dilimlerken her dilimlediğimde bıçağımı temizlemeyi unutmuyorum ve arada bir bıçağımı çok az bir miktar ısıtıyorum. Bıçağınızı ısıttığınızda dilimleriniz daha düzgün görünecektir. Tatlımı bu şekilde dilimliyorum. Dilimleme aşaması tamamen sizlere kalmış. Dilimlerin büyüklüğü, küçüklüğü sizlerin tercihi. Ben bu büyüklükte bu şekilde dilimlediğimde yirmi dört kişilik tatlı elde etmiş oluyorum. Farklı tepsilerde veya farklı borcamlarda da hazırlayabilirsiniz bu tatlıyı. Alt kısmındaki yumuşacık keki, üst kısmındaki sakız gibi tavuk göğsü tatlısı ve ganajıyla gerçekten yemelere doyamayacağınız harika bir tatlı oldu. Bu arada ben son olarak üst kısmını süslemek için de çikolata kullandım. Bir paket sütlü çikolatamı da benmari usulü erittim. İçerisine bir çay kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Süslemek için de bunu kullandım. Süsleme aşaması da tamamen sizlere kalmış. İstediğiniz şekillerde istediğiniz malzemeleri kullanarak süsleme yapabilirsiniz. Bu şekilde çikolatamı sıkma torbamın içerisine aldım. Uç kısmını keserek her bir dilimimin üzerine bu şekilde çikolatamdan sıkıyorum. Dediğim gibi farklı malzemeler kullanarak farklı şekillerde de süslemeler yapabilirsiniz. Veya hiç süslemeden direkt de servis edebilirsiniz. O şekilde bile görüntüsü gerçekten muazzam. Her bir dilimimin üzerine bu şekilde çikolatamdan sıkıyorum. Son olarak da dilimlerimin üzerine ceviz koyuyorum. İnce kırılmış cevizimden her bir dilimimin üzerine koydum ve süsleme işlemini de tamamlamış oldum. Bu aşamada Antep fıstığı da kullanabilirsiniz veya farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Şimdi tatlımdan bir dilim çıkartarak sizlere yakından iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Tadım testi yaparak yumuşaklığını ve kıvamına da birlikte bakalım. Bu şekilde dilim dilim servis edebileceğiniz bir tatlı. Son aşamadaki görüntüsü de bu şekilde gerçekten kat kat görüntüsüyle harika görünüyor. Bir dilim yiyenin bir dilim daha yok mu diye soracağı bir tatlı oldu.
Kıvamı da videoda gördüğünüz gibi biz yemelere doyamadık arkadaşlar. Gerçekten hafif bir kahve tadı, keki, tavuk göğsü tatlısı ve ganajıyla farklı bir lezzet oldu. Sürekli yapmak isteyeceğiniz bir tarif olduğunu düşünüyorum. Misafirleriniz de bu tatlıya bayılacak. Misafirleriniz için de çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Tam tutan bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Yorumlar kısmında beni nereden takip ettiğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.